Zeytin yaprağı yeşil, aman bir yar elinden. Altında kahve pişir, yar eli yar elinden. Beni sana vermezler, aman da bir yar elinden. Aklın başına devşir, oy nerelere gidem elinden. Aman bir yar elinden, yar eli yar elinden. Oy seni sallamayım, aman da bir yar elinden. Zülüfünün telinden, oy nerelere gidem elinden. Aman bir yar elinden, yar eli yar elinden. Yar bahçeye girdin mi? Aman bir yar elinden. Sevdiğini gördün mü? Yar eli yar elinden. Sevdiğini görünce aman da bir yar elinden. Saçlarını ördün mü? Oy nerelere gidem elinden. Aman Bir yar elinden, yar eli yar elinden. Oy seni sallamayayım aman da bir yar elinden. Zülüfünün telinden, oy nerelere gidem elinden. Aman bir yar elinden, yar eli yar elinden. Aman bir yar elinden, yar eli yar elinden. Ne güzel söylemiş Yunus. Çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Mevla verince azma, geri alınca kızma. Tüten ocağı bozma, külü incitme gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine. Sahibi hürmetine, kulu incitme gönül. Sevmekten geri kalma, yapan ol, yıkan olma. Sevene diken olma, gülü incitme gönül. Gülü incitme gönül.